Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar, DW Haber'e hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın yönetiminde olduğu Türkiye Gençlik Vakfı TÜGVA, Büyükada İskelesi'nin tahliyesi sırasında yaşanan gerilimle yeniden gündemde. Peki 2013'te kurulan vakıf 8 yılda nasıl bu kadar büyüdü? Bu soruya yanıt arayacağız. Pandora belgelerinde Rönesans ve Çalık'ın ardından Cengiz Holding de çıktı. Türkiye'de çevre katliamlarıyla gündeme gelen holding, belgelere göre vergiden kaçınmak için servetini vergi cennetlerine aktarıyor. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki protestolarda iki öğrencinin tutuklanmasının ardından üniversitede gerginlik sürüyor. Tutuklamaları protesto için basın açıklaması yapmak isteyen öğrencilere polis izin vermedi. Ve Paris İklim Anlaşması'na ilişkin kanun teklifi meclisten geçti, yürürlüğe girdi. Peki sözleşmeyle Türkiye'de neler değişmek zorunda? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan ve AKP'lilerin yönetiminde olduğu Türkiye Gençlik Vakfı İstanbul Büyükada İskelesi'nin tahliyesinde yaşanan gerilimle gündemde. Tahliye sırasında polisin kalkan olduğu TÜGVA bugüne kadar 81 ilde temsilcilik açtı ve iktidarın dindar nesil yetiştirme projesi kapsamında öğrencilere dini eğitim veriyor. Vakfın arkasında ise denetlenemeyen bir kamu gücü var. Peki 2013'te kurulan TÜGVA 8 yılda nasıl bir devasa örgütlenmeye ulaştı?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin eski yönetim döneminde TÜGVA'ya kiralanan Büyükada İskelesi'nin üst katını tahliye etme girişimi polis tarafından engellendi. Bir devlet kurumu olan İstanbul Belediyesi'nin tahliye işleminin iktidarın emrindeki polis gücüyle engellenmesi tartışma yarattı. Peki kim bu TÜGVA, ne iş yapıyor? Türkiye Gençlik Vakfı 2013'te İstanbul'da 500 bin TL mal varlığıyla kuruldu. Kısa zamanda 81 ilde temsilcilik açtı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın dikkat çektiği Yüksek İstişare Kurulu üyeleri arasında AKP'li isimler var. AKP Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen, Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Mehmet Fatih Kacır, Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu, AKP İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe, SETA Genel Koordinatörü Burhanettin Duran listedeki isimler arasında. Genel merkezini bizzat Erdoğan'ın açtığı TÜGVA'ya 2016 yılında vergi muafiyeti verildi. TÜGVA faaliyetlerinin merkezine eğitimi koymuş durumda. Vakıf bu kapsamda 30 ilde 38 erkek öğrenci yurduyla hizmet veriyor. Vakfın eğitim faaliyetleri incelendiğinde Türgev Ensar Vakfı, İlim Yayma Vakfı, Önder ve İlim Yayma Cemiyeti gibi iktidarın dindar nesil yaratma projesine hizmet ettiği görülüyor. Hedef kitlesi ise ortaokul, lise, yükseköğrenim öğrencileri, çalışan gençler ve kadınlar. Özellikle öğrencilere yönelik dini değerler eğitimi kapsamında Kur'an-ı Kerim, hadis, siyer, itikat, ilmihal, temel dini bilgiler dersleri veriliyor. TÜGVA'nın kısa sürede büyümesinde sunulan kamu desteği de etkili oldu. Vakfın partnerleri listesinde Milli Eğitim Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın arasında bulunduğu 6 bakanlıkla TİKA ve Yurtdışı Türkler Başkanlığı yer alıyor. Turkcell, Türk Hava Yolları, Türk Telekom, Halkbank, Ziraat Katılım Bankası ile SETA ve Turkuvaz Medya Grubu da sponsor olarak vakfı destekliyor. TÜGVA, Milli Eğitim Bakanlığı ile imzaladığı protokoller kapsamında okullara girmeyi de başardı. Danıştay'ın iptal etmesine karşın bu yıl yenilenen protokol kapsamında yaz aylarında onlarca okulda etkinlikler yapıldı. Gençlik ve Spor Bakanlığı ise TÜGVA gibi vergi muafiyeti tanınan vakıf ve derneklerin yurtlarında barınan öğrencilere yardım yapılmasına yönelik yönetmelik hazırladı. AKP'nin yönettiği dönemde İstanbul Büyükşehir Belediyesi TÜGVA'ya yurt olarak kullanması için bina tahsis ederken Samsun Belediyesi ise vakfın yurtlarının kiralarını ödemişti. Vakfa hangi iş adamından ne kadar bağışta bulunduğuna ilişkin bir veri açıklanmadı. Bugüne kadar 91 bin etkinlik yapan, 480 bin kişiye ulaşan ve 51 bin gönüllüsü olan TÜGVA'nın bugüne kadar bu faaliyetler için ne kadar para harcadığı ise bilinmiyor.
Türkiye'de iktidardan aldığı tartışmalı ihalelerle ve son olarak da İkizdere'deki eylemlerde adı sık sık gündeme gelen Cengiz Holding Pandora belgelerinde çıktı. Pandora belgelerine göre holdingin patronu Mehmet Cengiz servetini vergiden kaçınmak için vergi cennetine aktarıyor. Daha önce de Panama belgelerinde çıkan Cengiz Holding ismini gizli tutmak için şirketin kuruluşunda vekil hissedar ve direktörler kullanıyor.
Dünyada en çok kamu ihalesi alan üçüncü şirket hangisi?
Mehmet Cengiz, Cengiz Holding Yönetim Kurulu Başkanı. Evet, Mehmet Cengiz Bey'i de şöyle öne alalım. Görsünler, işaret buyursunlar.
Peki Türkiye Mehmet Cengiz adını nereden biliyor? Haçapit, İkizdere, Cerattepe, Hasankeyf. Holding'in hayata geçirdiği inşaat, enerji ve maden projelerine karşı şimdiye dek çok sayıda eylem yapıldı. Şirketin son durağı ise İkizdere oldu.
Köylüyüz, haklıyız, direneceğiz.
Ancak Cengiz Holding'le ilgili tartışmalar bununla sınırlı değil. Memleket sevdasını şirket reklamlarında sık sık dile getiren Cengiz'in bir yönü daha var: Offshore. Şirketin vergi cennetlerindeki faaliyetleri ilk kez 2016'da Panama Papers'la ortaya çıktı.
O dönemki sızıntılara göre Niue ve Britanya Virgin Adaları'nda Cengiz'le bağlantılı toplam 6 şirket vardı. Cengiz, milyarlarca doları offshore şirketleriyle aklayan Panamalı Mossack Fonseca'nın müşterilerinden biriydi. Mossack Fonseca skandaldan sonra kapandı. Ancak vergiden kaçınmak isteyen zenginlere hizmet veren tek şirket Mossack Fonseca değil. Bu kez Pandora Papers'la 14 offshore servis sağlayıcısının belgeleri ortaya döküldü. Yeni sızan belgelere göre vergi cennetlerinde zenginliğine zenginlik katanlardan biri de Mehmet Cengiz. Trident Trust kayıtlarında Cengiz'in bir offshore şirketi görünüyor. Mefa Cengiz Limited adlı şirketin vekil hissedar ve direktörleri var. Böylece Cengiz hem vergiden kaçınırken hem de parasını perde arkasından yönetiyor. Britanya Virgin Adaları merkezli şirketin diğer ortağı ise Uğur Cengiz. Uğur Cengiz aynı zamanda Cengiz Holding'in icra kurulu üyesi. Türkiye'deki 4 elektrik dağıtım şirketinin sahibi olan Cengiz Holding, son dönemde verilen kamu ihalelerinin yıldızı. İstanbul Havalimanı, Kuzey Marmara Otoyolu, Ordu Giresun Havalimanı, Eti Bakır, Yusufeli, Ilısu Barajı Holding'in aldığı ihalelerden sadece birkaçı. Özelleştirme sonucu holdinge devredilen şirketlere ayrıca teşvikler de veriliyor. Son 10 yılda Cengiz Holding için 30 defa vergi indirimi yapıldı. Rakamsal olarak ne kadar indirim yapıldığına dair bilgi ise ticari sır denilerek kamuoyuyla paylaşılmadı. Ancak Maliye Bakanlığı'nın açıklamasına göre 2010'da şirketin yaklaşık 425 milyon liralık vergi borcu tek kalemde silinmişti. Peki Türkiye'de bu kadar avantaj sağlayan Cengiz Holding neden vergi cennetlerine gidiyor? Nedeni sıfır vergi mi? Mehmet Cengiz, Mefa Cengiz şirketinin kendisine ait olduğunu kabul etse de vergi yükünü azaltmak için başvurduğu yöntemler konusunda bilgi vermiyor. Belgelere göre offshore şirketin evrak işleriyle ise İGA İstanbul Havalimanı'nın iki çalışanının ilgilenmesi dikkat çekici. Cengiz, bu iki havalimanı çalışanının kendisine ait offshore şirketteki görevleri dolayısıyla fazladan bir maaş almadıklarını söylüyor. Bu şirket üzerinden Cengiz düşük vergili evde alıyor. Kayıtlara göre 2011 yılında Londra'nın Brompton Caddesi'nde alınan ev için 3 milyon 750 bin pound ödendi. Mehmet Cengiz bu rakamın içinde verginin de olduğunu vurgulasa da İngiltere'de ev almak offshore şirketler aracılığıyla oldukça avantajlı. Offshore şirketlerinin varlığını kabul eden Cengiz, yurt dışındaki şirket ya da taşınmazlarını Türk makamlarına bildirmekle ilgili yasal bir zorunluluğu olmadığını vurguluyor. 2016'daki sızıntılarda adının geçtiği şirketlerle şu anda ilgisinin olmadığını söyleyen Cengiz'in kendi ifadesine göre Mefa Cengiz dışında bir offshore şirketi daha var.
Boğaziçi Üniversitesi'nde rektörü protesto gösterilerinde gözaltına alınan öğrencilerden ikisinin tutuklanması üniversitede yeni bir gerginliğe yol açtı. Polis tutuklanan arkadaşları için basın açıklaması yapmak isteyen öğrencilere izin vermedi. En az 10 öğrenci gözaltına alındı. Peki bugün üniversitede neler yaşandı? Sıradaki haberimizde.
Boğaziçi Üniversitesi'ndeki eylemlerde bugün yine gerginlik yaşandı. Tutuklanan arkadaşları için bir araya gelen öğrenciler basın açıklaması yapmak için kampüsün güney kapısına yürümek isteseler de izin verilmedi. Polis, Beşiktaş Kaymakamlığı'nın aldığı toplantı ve gösteri yasağı kararını gerekçe gösterdi. Polisle öğrenciler arasında yaşanan arbedede bazı öğrenciler gözaltına alındı.
Dün tutuklama kararıyla sevk edilen arkadaşlarımız için basın açıklaması yapmak için dışarı çıkmaya çalışıyoruz. Ama polis kapı önüne engelleme koymuş ve kapıyı üstümüze kilitleyerek dışarı çıkmamızı engelliyor. Biz arkadaşlarımızı alacağız. Arkadaşlarımız hukuksuz bir şekilde tutuklandı. Arkadaşlarımızı özgürleştireceğiz.
Şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nin önünde basın açıklamamızı gerçekleştirmek istiyoruz dün tutuklanan iki arkadaşımızla ilgili. Polis basının okulun önüne gelip bizi çekmesine izin vermiyor. Bu konuda müzakere ediyoruz bahanesiyle yanına çağırdı, arkadaşımızı işkenceyle gözaltına aldı. Biz basın açıklamamızı yapana kadar, basın buraya gelene kadar buradayız. Burada kalmaya devam edeceğiz.
Hafta başında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın protestocu öğrencileri terörist ilan etmesiyle gözaltına alınan öğrencilerin bizzat Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Naci İnci'nin şikayeti üzerine tutuklanmasının ortaya çıkması öğrencilerin ve akademisyenlerin tepkisini artırdı.
14 öğrencimiz hakkında atanmış rektör Naci İnci'nin şikayeti üzerine işlem başlatıldı. 7 öğrencimiz mahkemeye sevk edildi. Dün gece de 2 öğrencimizin tutuklu olarak yargılanmak üzere cezaevine gönderildiğini öğrendik. Boğaziçi Üniversitesi akademisyenleri olarak öğrencilerimizin eğitim haklarının bu şekilde gasp edilmesine karşıyız. Hocaların %95 red oyunu almış, atanmış yönetimin kampüs içindeki ihtilafların çözümünü savcılıkta aramasını ve güvenlikçi yöntemlere başvurmasını kabul etmiyoruz.
Bu olayları takiben arkadaşlarımız Berke Gök ve Caner Ferit Özen hakkında apar topar tutuklama kararı verildi. Boğaziçi Üniversitesi'nde aylardır süren kayyum karşıtı 12. Cumhurbaşkanı'nın istediği yönde ilerlememesi bu tutuklamaların ve ardından gelmesi beklenen esir siyasetinin başlıca sebebidir.
Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör atamalarına karşı protestolar 277. gününe girdi. Öğrenciler ve akademisyenler gözaltına alınan ve tutuklanan öğrencilerin serbest bırakılmasını ve başta Boğaziçi Rektörü Profesör Doktor Naci İnci olmak üzere tüm üniversitelerdeki atanmış rektörlerin istifa etmeleri yönündeki taleplerini yineliyor.
Türkiye'de siyaseti, ekonomiyi, sanayiyi, çevreyi, gündelik hayatı tamamen etkileyecek yeni bir dönem başlıyor. Nedeni Paris İklim Anlaşması'nın yürürlüğe girmesi. DW Haber'e konuşan uzmanlar anlaşmanın onaylanmasının büyük bir adım olduğunu söylüyor ve sözleşmenin kağıt üstünde kalmaması için de acilen yapılması gerekenlere dikkat çekiyor. Peki anlaşmayla Türkiye'de hangi alanlarda neler değişecek? Vatandaşları, siyasetçileri, kurumları neler bekliyor?
Oy sayısı 353, kabul 353.
Paris İklim Anlaşması'nın onaylanmasına ilişkin kanun teklifi Meclis Genel Kurulu'nda oy birliğiyle kabul edildi. Anlaşma küresel ısınmaya karşı devletlerin attığı en önemli adımlar arasında yer alıyor. Paris İklim Anlaşması, Kyoto Protokolü'nün 2020'de sona ermesi nedeniyle 2015'te kabul edildi. Türkiye de anlaşmayı 22 Nisan 2016'da imzaladı. Ancak Türkiye bugüne kadar anlaşmayı onaylamayan 6 ülke arasında yer almıştı. Türkiye ayrıca anlaşmaya bir de beyan ekledi. Beyanda Türkiye Cumhuriyeti gelişmekte olan bir ülke olarak anlaşmanın ve mekanizmaların ekonomik ve sosyal kalkınma hakkına halel getirmemesi kaydıyla uygulayacağını beyan eder ifadesi yer aldı.
İlk atılması gereken adım emisyon ticaret sistemini organize edip karbon fiyatlamasına bir an önce geçmek. Onun etkilerini dalga dalga hepimiz hissedeceğiz sonuçta. Evimizi ısıtmaktan arabamızı kullanmaya her yerde hissedeceğimiz için bunların hepsini hızlı bir şekilde değiştireceğiz.
Anlaşmaya göre küresel sıcaklık artışı 100 yıl sonuna kadar 2 santigrat derecenin altında tutulacak, mümkünse 1,5 dereceye kadar düşürülecek. İnsan faaliyetleriyle ortaya çıkan sera gazları azaltılacak. Dünya genelinde karbon salınımı 2030'a kadar %50 azaltılacak, 2050'ye kadar sıfıra indirilecek. Fosil yakıt kullanımı azaltılarak yenilenebilir enerjiye yönlendirilecek.
Baktığımızda Türkiye bu hedefin birazcık gerisindeymiş gibi görünüyor. Çünkü Türkiye 1990 yılına göre sera gazı salımlarını en fazla arttıran ülke konumunda. Yani sadece Paris Anlaşması'nı imzalamamız değil, çok acilen bizim sera gazı azaltım hedefleri koymamız gerekiyor.
Yeni dönemde Türkiye'nin ulusal katkı beyanını güncelleyerek Avrupa ülkelerinin hedefleriyle uyumlu hale getirmesi bekleniyor.
Daha önce bu konuyla ilgili bir durum raporu var ama onun kesinlikle güncellenmesi lazım. Çünkü Avrupa artık 1990 yılına göre %55 azaltım derken Türkiye tam tersi sera gazını ciddi oranda 1990 yılına göre yaklaşık 200 milyon ton civarında 950 milyon tona çıkartacağım demesi gerçekliklerle, uluslararası gerçekliklerle çok da uyumlu olmadığı kanaatindeyim.
Peki bundan sonra Türkiye'nin neler yapması gerekiyor?
Bunlardan bir tanesi emisyon ticaret sistemini ortaya koyup karbon fiyatlamasına geçmemiz gerekiyor. Ondan sonra da kömürden ne zaman çıkacağız, elektrikli vasıtalara ne zaman gireceğiz? Böyle bir takım adımları, bir takım merhaleleri, kilometre taşlarını aynı bu konuda ciddi olan Avrupa Birliği'nde yaptıkları gibi yerine yerleştirmemiz gerekecek.
Uzmanlar ayrıca vatandaşların da yeşil dönüşüm konusunda bilgilendirilmesi gerektiğini belirtiyor.
Böylece DW Haber'in sonuna geldik. Bir hatırlatma, Nevşin Mengü soruyorum. Bu akşamki konusu Pandora Papers'ın ortaya çıkardığı vergi cennetleri. Vergi uzmanı Ozan Bingöl ve projede yer alan gazeteci Pelin Ünker, Türk şirketlerinin vergi cennetlerindeki faaliyetlerini anlatacak. Mehmet Pösteki ise son kamuoyu anketleri hakkında bilgi verecek. Yayını 21'den itibaren YouTube ve Twitter kanallarımızdan izleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.